Sihirdar Vadisi'nde yeni bir gün, yeni bir heyecan. Orta koridorda Veigar oynuyoruz. Karşımızda Lissandra var. Elomuz altın bir plata çıkmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Bu maçta bana üst koridorda Mansur eşlik ediyor. Selamlar dostum.
Selam millet. Irelia King.
Mansur da tapta Irelia oynuyor. Karşısında Renekton var. Lissandra biraz bizi dürttü. Olsun diyelim. Şimdi biz güzel güzel farmımızı yapalım. Ondan sonra da aksiyonlu kısımlarda kayda gireriz. Hadi bakalım. Evet dostlar, şöyle bir araya gidelim. Diana burada, Mansur da aşağıdan kapatıyor. Ben de buradan geldim. Bir şeyler yapabilir miyiz diye bir bakacağım. Mansur'la birlikte buradan Lissandra'yı çıkardık. Elis'i de kovalıyoruz. Mansur var mı ona bir şeyin dostum? Jin aşağıdan kapattı. Mansur varsa bir şeyin olur o iş. Mansur shutdown var onda.
Koşuyorum.
Mansur tut onu. Mansur tut onu. Mansur.
Hah.
Ultim var.
Helal.
Mansur kaçıyorum. Renekton geliyor.
Kanka kaç. 1000 gold aldım. 1000 gold.
Temiz. Şurada biraz yardım edebilir miyim diye bakacağım. Evet. Hadi bakalım. Güzel Jin. Haydi. Çok yanaşma. Çok yanaşma. Rel filan da var. Arkasında da Samira'sı varsa bizim için biraz zor olabilir.
Helal.
Şu an dakika 17'deyiz. 141 farmımız, 4-0-0'da skorumuz var. Hiç fena olmadı. Bundan öncesinde sizin görmediğiniz iki kere Renekton'u kesmiştim. Onun dışında fazla bir gelişme yok dostlar. Maçta 12'ye 13 oldukça kafa kafaya bir maç. Hadi bakalım devam.
Takip etmeye çalışıyorum.
Dostlar, Mansur'un başı belada. Oraya doğru gidiyorum. Mansur'u kurtarabilir miyiz diye bakacağım. Renekton buradan çıkar. Eğer Lissandra da Mansur'un üstüne git.
Aldık. Nasıl aldık? Helal olsun.
<laughs> Zor bela, zor bela.
Adam full.
Ha şu flash'ım olsa da şu Lissandra'ya bir flash R yapsam diye içimden geçirmiyor değilim ama hadi bakalım. Tamam. Çok aksiyon bakmayalım. Şu anda güzel gidiyoruz. Skorumuz da iyi yerinde. Farmımız da fena sayılmaz. Dakika farm yapamasak da. Aha Lissandra geliyor. <laughs> Mansur TP attı da ben oraya stun'ımı koymuştum dostum.
Kanka tek mi attın tepeden sonra?
Elis bana geliyor. Evet, tehlikenin farkına vardı Elis. Dedi ki bu Veigar'a belki bir şey yapmamız gerekli demiş olabilir. Şu anda durumumuz iyi. Yüzük de aldık. Eğer biraz daha birkaç kill daha alıp birkaç item atarsak bence bu iş olur dostlar diyelim. Resetimizi alalım. Kayda devam. Dostlar Mansur geliyor. Burada Elis'i buldu. Elis tamam. Hayır Mansur bana bana bana. Mansur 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 Samira var.
Ben geldim. Vuruyorum vuruyorum.
Mansur shutdown gitti. Diana neredesin?
Diana nerede? Diana.
<laughs>
Nerede oğlum? Kanka mübarek. Dostum Diana.
Mansur çok para verdim, çok para ama hadi bakalım sonumuz hayrolsun. Evet dostlar, şöyle bir savaş çıktı. Ben de buradayım. Şöyle bir şeyler yapsam gözüm Samira'da aslında bir yandan da bir şey yapabilirim diye. Mansur burayı karıştırıyor. Mansur. Samira.
Kanka.
Eyvah, Renekton da geldi. Ali'ye sığınacağım. Renekton'a biraz çalışalım. Elimiz ağır. Eğer Elis'i falan bir yakalarsak diyeceğim ki Jin orayı halletti.
Kanka vur.
Bence buradan çıkışı yok diyelim. Bir de şöyle bir bakacağım. Tuttuk mu bir şey? Hayır. Ali devam ediyor. Jin devam ediyor. Ben de peşlerindeyim.
Alistar.
Haydi Ali, bir combo. Ah, ıskaladı.
Alistar.
<laughs> Güzel güzel. İyi denemeydi. En azından buradan biz önde çıkmayı başardık. Maalesef Mansur'u o savaşın kalabalığında kaybettik.
Evet, deep girdim biraz.
<laughs> Ancak iş görür diyelim. Dakika 23, skorumuz 8-1-2, 168 farmımız var, 723'te AP'miz var. İş görür dostlar diyelim.
Oy.
Şimdilik oyun biraz sakinleşti. Kavgamızı yaptık. Şimdi artık kayda biraz ara verip aksiyonlu kısımlarda tekrar devam ederiz. Hadi bakalım.
Kuma. Ben şu an.
Dostlar şöyle bir araya girelim. Rel'i burada yakaladık. Rel'in buradan çıkması biraz zor. Hemen kombomuzu atıp bu işi bitiririz diyelim. Aslında Rel'i biz bulmadık. Rel bizi <laughs> beni buldu diyeyim daha doğrusu. Alistar'la da Diana da oradaydı. Ali orada yalnızsın ve benim hiç manam yok dostum Ali. Ali, Ali çık. Ali manam yok. Vallahi yok. Ali.
Alistar.
<laughs> Ali, Ali sen yapma Ali. <laughs> İkna edemedim.
Geliyorum ben oraya.
Mansur gitme. Mansur gitme, gitme, gitme. Orası kamikaze oldu. Ben şöyle döneyim. Biz gidelim. Şu manamızı bir dolduralım, devam edelim. Dostlar burada bir savaş çıktı. Ben de böyle bekliyorum. Elis burada. Ben buradan çıkar mıyım diye bakacağım. Güzel bir stun vurdum oraya. Bir de şöyle bir W bıraksam. Orada bence birkaç can yakarız diyeceğim. Rel yanımda. Şu Rel'i benden Mansur alsın. Üstümde. Tamam, bu da olur. Mansur orada double'ı çıkardı. Şurada da eğer Renekton'u yakalayabilir miyiz diye bakıyorum. Hayır, tamam, Renekton'u yakalayamayız ancak bence bu ejder artık bizim hakkımız diyelim. Ben şöyle ejdere başlayayım yavaştan. Mansur'la birlikte bu işi hallederiz. Bu savaşta sadece Diana'yı kaybettik. Diana'mız biraz zor durumda. 3'e 10 oynuyor. Karşı jungler da bir o kadar iyi 11-4 bir oyun sergilemiş. Hadi bakalım. Devam. Dostlar Mansur Renekton'u buldu burada. Ben de oraya doğru gidiyorum. Yaklaşabilirsem eğer bir stacklemek istiyorum orayı.
Helal.
Ancak Diana halletti bile. Biz buradan bir barona dönmedik mi? Takım dedim.
Çarpı çarpı var.
Çarpı var. Rel de buradan geliyor. Ben de Rel'e gidiyorum. Tamam. Gitmiyorum. Diana saldı. Jin de hiç oralı değil.
Yana
Mansur senin tanklaman lazım.
aldık aldık aldık.
Diana tanklayamıyor. Anladığım kadarıyla.
Adamlar da gelmiyor.
Gelmiyorlar, yok. Tamam. Temiz bir şekilde baronu da çıkardık. Burada bir şeyler olur mu? Rel biraz hareketli diye kaydı devam ettireyim. Bence artık Ali. Ali! Ona engage mi atılır Ali?
Alistar.
<laughs>
Alistar.
Hop, Elis tamam. <laughs> Arkada kaza kurşunla da orada Samira gitti dostlar. Bence bu iş artık buradan sonrası ıskalamasam skilllerimi olur diyecektim. Ali gidiyor. Jin de orayı halletti. Gayet temiz bir oyun oluyor gibi.
Helal helal.
Buradan kapatabilir miyiz diye bakacağım. Bir tek Renekton hayatta bizi bence durdurabilecek güce sahip değil. Mansur, biz kapatmaya çalışıyoruz. Teleportu varsa bence gel. <laughs> 16 saniye var.
Kanka bence kapanmaz ya. Sokağa açayım ben.
Ha, kapanır, kapanır.
Kapatacak.
Gel gel gel.
Kapanıyor.
Gel gel gel. Çok, çok ağır. Elimiz çok ağır Mansur. Elimiz çok ağır.
O bitmiş bile ya.
Hadi gel sen de karaya gir Mansur diyelim. Ben de şuraya şöyle bir kafes açayım. Sihirdar Vadisi'nden bugünlük de bu kadar.
Cam aç.